Evet arkadaşlar, sevgili Matematik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak videoyu beğenip kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. ÖSYM sever tarzında rakamlarla ilgili sizin için çok tatlı bir soru yazdım. Kutular verilmiş, yan tarafta verilen işlemlerde her kutunun içerisine farklı rakamlar gelecektir. Kutuların içine yazılmayan rakamların toplamı en çok kaç olabilir diye sormuş arkadaşlar. Öncelikli olarak sorunun ipuçları farklı rakamlar ve en çok kaç olabilir? Kutuların içerisinde rakamlar geleceği için ben 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Buradaki rakamlardan herhangi bir tanesini buraya yazabilirim ve bir defa kullandığımı bir daha da kullanmayacağım arkadaşlar. Farklı rakamlar gelecek. Öncelikli olarak olasılıkları düşük olanlardan başlayacağım arkadaşlar. Yani iki rakamın toplamı bana 16 olarak vermişse 16 9 ile 7'nin toplamıdır veya 8 ile 8'in toplamıdır. 8 ile 8'in toplamı olamaz çünkü farklı rakamlar gelecek kutuların içine. O yüzden 9 ile 7'yi ben buraya yazabilirim. 9 artı 7 eşittir 16. Daha sonrasında bölme veya çarpmaya bakmam gerekiyor. İki rakamın bölümü 4 olmuş. İki rakamın bölümü 4 hangi şekilde olabilir? Biri 4, 1 olabilir. Biri 8 ve 2 olabilir. İki ihtimalim var. Burada biraz bekliyorum. Sonra çarpmaya bakıyorum üçüncü olarak. İki rakamın çarpımı 3 olarak verilmiş. İki rakamın çarpımı 3 ancak 3 çarpı 1'de ulaşırım. Yani 3 çarpı 1 eşittir 3'tür arkadaşlar. 1'i, 3'ü, 7'yi ve 9'u kullandım. Sonra bölmeye geçiyorum arkadaşlar. İki rakamın bölümü 4 olarak verilmiş. İki rakamın bölümü neydi? 4 ile 1 de olabilirdi. Ben 1'i kullanmıştım. Artık 4 ile 1'i kullanamam. O yüzden 8 ile 2'nin bölümü de 4 yapar. 8 bölü 2 eşittir 4. Şimdi şurayı buldum, şurayı buldum, şurayı buldum. İki rakamın farkı da 1 olarak verilmiş arkadaşlar. Benim kullanmadığım rakamlar 4, 5, 6 ve 0. Bunlardan hangisinin farkı 1 yapar? 5'ten 4'ü çıkarsam 1 yapar veya 6'dan 5'i çıkarsam 1 yapar. Ama kalan rakamların toplamı en çok kaçtır diye sormuştu. O yüzden ben bunları en düşük seçmem gerekiyor ki kalan rakamlar en büyük rakamlar olsun. 4 ile 5'i seçiyorum. Yani 5 eksi 4 eşittir 1'dir. Sonuncusunu da bulmuş oldum. Kalan rakamlar da 6'ya 0'dır. 6 artı 0'dan sonuç 6'dır.